Mecazi anlamda gözü ve gönlü çeken durum, çekicilik
Karizma, cazibe gibi şeyler geliyor aklıma.
gibi bir şey zaten. Ama dört harfli. Aa, ne kadar nokta nokta.
Alım, alım.
Evet, alım doğru cevap. Beş harflilere geldik. Bir enstrüman soracağız. Nasıl müzikle aranız?
İyi. E, metal müzik dinleyicisiyimdir.
Gerçekten.
Elektro gitarla biraz daha iyi o yüzden.
Çalıyor musunuz?
<laughs> Çalamıyorum. Ne yazık ki.
Çalmıyor ama onu biliyorsunuz.
Evet.
Ee, hiç alakası olmayan bir enstrüman.
Bakalım.
<laughs> Gelsin bakalım. İskoçların çift düdük ve tulumdan oluşan nefesli milli çalgısı.
Gayda.
Gayda doğru cevap. Efendim, şimdi bir tür yemiş sormaya karar vermişiz size. Bakalım yemişlerle aranız nasıl?
Yani tüketicisiyim.
<laughs> Yemiş çalıyor musunuz diye sormayacağım herhalde Alperen Bey.
<laughs> Bir kısmı. <laughs>
<laughs> Tüketicisi olduğunuzu düşündüğüm bir yemiş zaten.
Umarım.
Gelsin bakalım sorusu. Bir tür palmiyenin iftarlık meyvesi.
Hurma.
Hurma doğru cevap. Ödüm koptu bir an. Efendim altı harflere geçtik. Altı harfli ilk size soracağımız e, eski bir sözcük ama bileceğinizi, bildiğinizi en azından haberiniz olduğunu düşündüğüm bir e, kelime.
Bakalım.
Buyurun sorusunu görelim. Belirli bir davranışta bulunmaya zorlayıcı söz, emir, buyruk. Farsça kökenli.
Buyruk vermek, itaat.
Buyruk mesela kimin buyruğu olur?
Komutan olabilir.
Ha.
Komuta gibi bir şey mi?
Yok. İşte o buyruğa denilen şey.
Söz.
Böyle bir padişah buyruğu.
Ferman.
Ferman doğru cevap. Altı harflilerden devam ediyoruz. Şimdi de bir araç soracağız size. Gelsin bakalım. Nasıl bir araç soruyormuşuz? Boncuklu hesap aracı.
Abaküs.
Abaküs doğru cevap. Efendim yedi harfli ilk sorumuz, ee, inanır mısınız bir kanatlı türü. Buyursunlar. Duyduklarını olduğu gibi tekrarladığında sahibinin başına dert açabilen bir kuş türü.
Papağan olsa gerek. Papağan.
Papağan doğru cevap. Biliyorsunuz değil mi papağanın yakalattığı
Evet, yani video olarak da <laughs> görmüştüm öyle bir şey.
inanılmaz. Yani hem aldatan eş, eşi falan patlatıyor hem dolandırıcıyı patlatıyor. İnanılmaz bir arkadaş. Yani kafadan dost gibi bir şey.
Evet.
Ee, Alperen Bey, renklerle aranız nasıl?
Çok böyle detaylı renkler bilmiyorum, ara tonları vesaire.
Anladım. Zaten sorumuzla ilgisi yok. Benim ceketim ne renk?
Ee, Haki gibi.
Haki gibi. Anladım. Ekranda çünkü haki gibi görünmüyor. O yüzden.
Ne gibi <laughs> görünüyor acaba?
Kahverengi gibi görünüyor.
Belki de onun tonudur, bilmiyorum işte ben de.
Yok ya, haki ben de öyle görüyorum ya.
Değil mi? Değil mi?
Biliyorsunuz.
Evet.
Sizde bir problem yok. Sizin de eminliğinizi <laughs> ortadan kaldırdım ya. Efendim şimdi yarışmanın ortasında gibiyiz.
Hı hı.
Aslında ortasındayız. iki dakika otuz bir saniye süremiz var. Çok iyi. üç bin altı yüz puanımız var. Bu da çok iyi. Yani harf almadan sonuna kadar gidersek dokuz bin yedi yüz puan almış olacağız. E, bu da sizin e, az önce bahsettiğiniz e, yarışmacılarımız gibi bir skor.
Evet.
Yani o, olmayacak iş değil bana sorarsanız.
Yani biraz daha süreyi kullanmayı uygun görüyorum ben de. Bakalım ilerledikçe nasıl olacak.
Evet evet. Çok mantıklı ki ben yine bunu söylediğim zaman biliyorsunuz maşallah dediğimiz kırk gün yaşamıyor sevgili izleyenler.
Aman diyeyim.
Ee, Biraz zor bir e, soru mu acaba diye şey yapacağım, kelime mi acaba diye. Sorusunu bir görelim, öyle karar veririz. E, Din biliminde yazılmış belli bir konudaki kitapların genel adını soruyormuşuz. Hadi gelsin bakalım sorusu. Bu sorusu değil çünkü. İslam dininin kurallarını öğretmek için yazılmış kitap.
İki tane cevap var aklımda. İlmihal,
Doğru. İlmihal doğru cevap. İkincisi neydi?
menkube.
Me, ikincisi de menkıbe.
Menkıbe.
Hmm, ikincisi menkıbeymiş.